<laughs> Dön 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 etrafında dön dön dön. Selam ponçiklerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Güç Ligi oynayacağız iki arkadaşımızla, Taha ve Osman Berat'la. Haydi bakalım seçimlerimiz başlasın. Evet arkadaşlar, biz seçimlerimizi yaparken sizlere kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. 1000 abonede çekilişimiz olacak dostlar. O yüzden Tara videosunun altına katılıyorum yazıp abone olmayı sakın unutma. Benimle oyun oynamak istiyorsan kulübüme de gelebilirsin. Oyuncu SisCan kulübüme gelebilirsin. Evet dostlarım, şimdi seçiyoruz. Ben burada Penny'yi yasakladım ödül avı olduğu için. Penny'nin ödül avında çok iyi olduğunu düşünüyorum. Birçok karaktere göre. Bu da benden bir tüyo olsun. Haydi bakalım, arkadaşlarım seçiyor. Daha bana sıra gelmedi. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Like atıyorsun. Bu ablanın videosuna lütfen like at. Lütfen yorum ilet. Ya da görmek istediğin videolarla ilgili bir yorum at. Abla ben bu videoyu da izlemek istiyorum senden. Şu oyunun şu bölümünü izlemek istiyorum senden gibi fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Haydi bakalım. Sıra bana ne zaman gelecek? Şu şeyler çok uzun ya. Bu 12 saniye, 11 saniye. Bu 5 saniye yetermiş yani. Hiç gerek yok o kadar. Ha, benim sırammış. Haydi bakalım, benim sıramda o zaman. Allah'ım çok heyecanlıyım. Güç liginde ben çok fazla oynamıyorum. Ya toplasanız bu üçüncü falandır yani, o kadar söyleyeyim. Artık 19.000 kupaya geldim neredeyse. Çok fazla oynamadım. Hadi girdik oyuna. Şurada hemen şeyimi açayım da aksesuarımı. Anda açtım. <laughs> Dön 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 etrafında dön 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 geliyor. Bak şu Pro BS'nin Osman Berat'ın da karakteri güzel. Taha'nın da öyle. Aksesuarları falan güzel. Şu bombacıyı bir öldürsek ya. Aa, öldüremedim, gitmedi okum. İlla ki öldüreceğim şimdi. İlla ki öldüreceğim. Şimdi gidecek. Çok tırstım, geri geldim ama. Ya o kadar az oynuyorum ki bu herkes de bu uyarıları veriyor mu ya? Aha da şeyi öldürdüm. Bella'yı öldürdüm. Şurada canımı biraz doldurayım ya, beni öldürecekler yoksa. Canımı da doldurayım. Bırakmıyorlar gibi bak, illa öldürecekler ve bomba geldi.
Arkadaşım ölmüş de gelmiş inan ki. Ha, bir tane daha öldürdük attığımız bombalarla. Hadi bakalım. Şu anda öndeyiz 16'ya 11. Devam ediyoruz. Bella'yı da öldürdüm. Başında dev bir ödül varmış. Öyle bir uyarı veriyor. Neye dayanarak veriyor onu anlamadım. Hadi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şunu niye ölmüyor ya? Şunu da şeyi de aksesuarı da öldürelim. Hadi bakalım Pro BS de geldi. Oyuncu SisCan yürüyordu. Bella'yı öldüreceğim gene. O ateşinden bıktım. Elektrikli elektrikli. Arkadaşlar 33'e 21. Son 7 saniye. Hadi bakalım. Ya hepimizi öldürmeleri lazım. Birimizi öldürdüler. İkimiz kaldık. İlk maçı biz kazandık. Hadi bakalım ikinci tura başlıyoruz şimdi. İlk turu aldık. Güçlü yeni de oynayacağım bundan sonra ya. Niye oynamıyormuşum acaba? Ben genelde solo takılmayı seviyorum ya. Belki o yüzdendir, bilmiyorum ki ya. Tek hesaplaşma falan seviyorum. Ama bu da iyiymiş yani. Yani öldürdüm Bella'yı. Bugün benim bu Bella'yla bombacıyı da öldürdüm. Öldüre öldüre gidiyorum ben. Şunu da öldürelim. Öldürdüm. Bombacıya geldi sıra. Evet. Ha, gene geldi başımın belaları ya. Evet, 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 evet. Bella'yı gene öldürelim. Öldüremedim bu sefer. 17'ye 8 devam ediyoruz. 17'ye 8, 17'ye 8. Devam ettik. Evet, bakalım. Kazanacağız gibi duruyor ya. 24'e 13. Valla fark bayağı büyük. Helal olsun. Ben yıldızları toplamışım. Bizim askerler de çok güzel oynuyor gene. Ama bu sefer öleceğim galiba ya. Anladık anladık. Başında dev ödül var diyor. Hadi bakalım. Şu bombacıyı da öldür. Helal olsun. Şimşeğe. Ben biraz uzakta duruyorum. Benim bir sürü yıldızım var. Şimdi beni öldürürlerse o yıldızların hepsi gidecek o tarafa. O yüzden uzak duruyorum. Gelmiyorlar ki bu tarafa öldüreyim. Allah'ım ölmedi ya. Nasıl bir ölüm bitmeyen canı var. 35'e 19 oldu.
Hadi 14 saniye. Takımım kazanıyor. Savunmaya geç diyor. Savunmaya geçiyorum işte. Kazanıyoruz, kazanıyoruz. Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0 ve dostlarım güç liginde de buraya geldik ve bitirdik. Ponçiklerim, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Always winning, check the scope. I'm only losing control. Oh.